Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Excel'de tekstil ürün entegrasyonu nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bu işlem için öncelikle yönetim panelinden e-ticaret yönetimi, ürün yönetimi, Excel tekstil ürünü entegrasyonu sayfasından ulaşabilirsiniz. Gelen sayfadan tekstil ürünlerinizi Excel dosyasına aktarımını yapabilir ve aynı şekilde Excel dosyasından web sitenize tekstil ürünü entegrasyonu yapabilirsiniz. Bu işlem için öncelikle standart tekstil şablonunu görebilmemiz için sağ bölümden bir export işlemi yapacağız. Kategori seçiniz alanından ben daha önceden eklediğim tekstil ürünüme ait tekstil kategorisine ürün listesi oluştur diyorum. Export işlemi başarıyla tamamlandı. Dosyayı bilgisayarımıza indiriyoruz. Düzenlemeyi etkinleştir seçeneğiyle ürünümü inceleyebilirim. Stok kodu ayakkabı 123 olan bayan kalın topuklu ayakkabı için sütun başlıklarından bakarsak stok envanteri 80'miş, KDV ve fiyatları yer alıyor. Neden 8 satır şeklinde çıktı? Bir ürüne ait birden fazla renk ve ayakkabı numarası olabilir. Şu alandan bakarsak tekstil tanımımızın adı ayakkabıymış. Birinci boyutun adı renk, ikinci boyutun adı numaraymış. Hemen yine sol taraftaki sütunlara baktığımızda kırmızı 38 numara ayakkabı stokta 10 tane varmış. Yine kırmızı 39 numara ayakkabı stokta 10 tane varmış. Bu şekilde devam etmektedir. Buradaki amaç her renk ve her beden için tek satır yazmanız gerekecektir. Ben şimdi bu işlem için yeni bir düzenleme yapıyorum. Kategori olarak yine var olan bir kategoriye atabilir ya da isterseniz yeni kategori açmasını sağlayabilirsiniz. Ben tekstil 2 adında bir kategori açmasını sağlayacağım. Uzun çizgiler arasına kategorimin adını yazdım. Ürünümün durumu true. Stok kodu olarak da tekstil 1, 2, 3 şeklinde yazalım. Zorunlu alanlar sütun başlıklarında zaten zorunlu alan olarak belirtmektedir. Bu nedenle doldurulacak alanları yalnızca doldurarak devam edeceğim.
Tüm fiyat alanlarını doldurmanız gerekmektedir. Boş bir para birimi ya da boş bir fiyat gönderdiğiniz zaman ürün entegrasyonu gerçekleşmeyecektir. Kategori ID, kategori kodu zorunlu alanlardır. Buraya rastgele benzersiz bir değer yazmanız gerekecektir. Şimdi bu ürünümüze ait tanımlamaları yapacağımız alan şu en sağ bölümdeki birinci boyuttan başlayan alandır. Şimdi bu ürünüme ait bir renk seçimi yapıyorum. Rengi istersem eğer biliyorsam renk yolunu buraya yazabilirim. Uploads'ın altında, tekstil imajın altında pembe.jpeg diye yazabilirim. İkinci boyut olarak farklı bir şey kullanacağım bunda. Envanterini yazdım. Yani pembe ve medium olan ürünüme ait envanteri yazdım. Bu boyut için tanımlamam gereken bir boyut adı, yani tekstil tanımı olması gerekecek. Yeni bir tekstil tanımı açtıracağım. Birinci boyutun adını renk, ikinci boyutun adını da beden olarak yazdım. Tekstil tanımımın ismi de tekstil text. Bu şekilde dosyamı kaydediyorum. Tekstil test yazdım. Şu an görmüyor bunu. Bunun nedeni import sayfasını görmemesinden kaynaklanıyor. FTP'yi açarak Uploads klasörünün altına import klasörünü atabiliriz.
Tekstil text olarak bizim ürünümüz geldi. Buradan ürün adlarını ve diğer alanları güncelle seçeneğini seçeceksiniz. Ve Entegre et butonuna bastığınızda bizim ürünümüzü entegre edecektir. Güncelleme işlemi başladı. Entegrasyon işlemi tamamlandı. Ürünümüzü ürün listesi sayfasından bakabiliriz. Tekstil 123 olarak gelmiş. Tekstil 123 olarak ürünümüz eklenmiş. Stok olarak 10 görünüyor. Detay kısmına bakalım. Ürün fiyatı 150 liraydı. Tekstil formatının ismi tekstil testti. Renk beden sayfasından da bakarsanız ürüne ait pembe ve medium olarak tanımlama yapıldığını görebilirsiniz. Excel tekstil ürün entegrasyonumuz tamamlandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.